Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, konuşma hayvanları konuşacağım. E, az önceki olay e, şeydi. Bu park part iki olmayabilir ama part iki şimdi gelecek. Birazdan gelecek. E, bakım yapacağız. Şimdi olayı anlatalım. E, biz e, hani hayvanları hem de sosis olayını anlatacaktık.
Sosis.
Sosis diye bir köpekle tanıştık. Ya sosis adı değildi. Biz böyle sosise benzer sosis gibi, hani sosis köpekler vardır ya. Onun gibi öyle köpekle biz de tanıyalım diye sosis dedik. O da alıştı. Değiştiremedik zaten.
Ama bir günde, bir günde bizi sahiplendi.
Hemen alıştı. Biz de sonra biz de evlerden e, ekmektir, ettir falan.
Ama e, şey bak. Biz bir evin önünde durduk. Sosis çağırdık yanımıza.
E, orada da eti e,
E, sus baktık susuz, aç.
e, ben e, benim adım Ekim. Ben e, gidip su getirdim. Ceyda kardeşimiz e, bir yerlerden ekmek buldu.
Kardeşim.
E, arkadaşımız, kankamız ekmek, et.
Bir de bir de benim köpeğim var. O, ona biz et pişiriyoruz. Onun e, şeyini getirdim.
Onunla oradan e, aile kızsa, kızmadan hemen e, gizlice aldı geldi.
Ben sosise baktım işte.
O da e, Deniz arkadaşım, Deniz e, Deniz de şeye baktı. E, sosise baktı. E, işte öyle. Sonra e, bizim e, şikayet olduğumuz bir tane e, şey vardı.
Bir tane evet bak. Şimdi biz o gün bizim bir tane tanıdığımız var. Akraba değil, akrabamız da.
E, işte biz bir olaydan yüzünden ona küsmüştük.
Uzun.
Yani Çağla, Çağla bize vermemişti.
Bak, çağla ağacı vardı. Yani kızı vardı yanında. Kızı da ama bu nene bu biraz büyük yani.
İşte tam tam oraya geçme.
Kaç altmış yaşlarında filan.
İşte Çağla vermedi bize, kızdı, siz yiyemezsiniz dedi. Bize ama bazılarını herkes yiyor, bize yedirtmiyor. Ben bundan sinir oldum. Şey yapmadık. Ki onların köpeği vardı, adı Poppy. Sizin köpeğinize bakmayacağız, sizin etmeyeceğiz dedik, bakmadık.
Süs köpeği.
Onlarla konuşmadık hiç.
Onun ama onun kızının köpeği işte.
Köpeklere gezdiriyorduk, onları bile gezdirmedik. Onun kızının köpeği.
Biz de <clears throat> söyledik.
Onu bile sinirden gezdirmek istemedik. Sonra onlar e, bebekle beraber, köpekle beraber geldi. Dedi, Ceydan dediği gibi süs köpeği bu. Geldiler. Kaka olayını görüyoruz arkadaşlar. Gösterelim. Evet, yaptı. Neyse. Sonra geldiler. Ee, bu sosis köpeği de o köpeğe de çok şey yaptı. O, ikisi de erkek ama neyse yine yanına gitti. Sonra e, kadın bir tane eve saptı.
Kadın
Hani pardon sapmadı. Orada duruyordu. Köpeği taktı, o eve saptı. Orada durası gelmiş. Ne de bilmiyorum ama orada tanıdı.
bizi buldu da.
Ondan sonra gidiyordu. Kö- bu köpek de e, Poppy'yi görmesin mi? Sos Poppy'yi görmesin mi? Hemen avlamaya başladı. Uzak tutun. Oradaki Poppy'nin sahibi dedi ki uzak tutun bunu. Biz bunun e, köp- e, bebeğe saldırır, köpeğe ısıracak. Köpeği zaten zengin bir e, zengin yani süs köpeği.
Hmm.
Isırsa ne olur bir şey, sokak köpeği ver.
Babanın sesi geldi biliyor musunuz? Çocuk sesi ama. Babanın sesi aynısı. Neyse. İşte yani alın şu köpeği götürün dedi. Bize ne yapalım bu köpeğe? Bir, bir, siz hayvan sever değilseniz biz de biz biz hayvan severiz. Bu süs köpeği, bu sokakta kalan bir köpek diye onlara çıkıştık ettik falan. Sonra e, bunu zorsa biz e, oyalıyoruz sosisi. Bu da götürdü. Arkasından et, e, şey dedik. Götürün köpeğini al götür falan dedik ama bize duymadı. Neyse. Sonra kadın dedi ki bir tane orada bir tane kadın vardı. Neydi? Orada e, bir tane ev evde evi vardı.
Evde kadın.
Kadın dedi ki ben çok ben köpekleri sev biz
Hmm. Köpekleri de sevmem, çocukları da sevmem.
İnsanları
de sevmem, insanları da sevmem. Ben hiçbir şey sevmem. Ee, ben hay biz de dedik ki hayvan sever değil misiniz siz dedik. O da dedi ki ben hayvan sever değilim. Ben çocukları da sevmem. Gidin. Bir de şey dedi yani defol.
gidin köpeğinizi başka yerde besleyin dedi.
Defolun gidin. Evet.
Evet, defolun gidin köpeğinizi başka yerde besleyin.
Sizin gibi hayvanseverler de hep köpekleri sokakta besliyorlar zaten dedi.
Alın alın evinizi. Bizim ev, benim evimden gidin defolun gidin dedi yani. Küfür edecekti yani adı tutsak. Biz de çok sinir olduk gittik ama arkamıza yani söylemediğimiz laflar kalmadı. Küfür etmedik ama söylemediğimiz laflar kalmadı yani. Kızdık bayağı. Sonra oradan göre sosis sonra artık kurtulmaya çalıştık. Kaç kere e, şey yaptık. Denizde ikimiz ağlamaya başladık. Bize uzak dursun, bize kızıyorlar. Ceyda diyordu ki e, bu bizim başımıza bir bela açacak falan diyordu. Sonra bir tane eve saptı bu.
Evet, tavuklar vardı.
Tavuklar var. Tavukları kovalamaya başladı.
Biz de o fırsatta.
Biz de arkadan ağlaya ağlaya o fırsatta fırlamaya başladık.
O
Ee, çok üzük yani.
Çünkü artık bizi takip ediyor. Biz eve sap bir kere. E, onu bırakmak için eve sap bir yere saptık.
Çünkü bizim evimize
Hemen arkamızdan koşturarak geldi.
Bir de ayağı şey.
ayağı da sakat zaten.
Ayağı biraz, evet.
Biz de ayağı sakat olduğu için bayağı ağladık. Ee, ondan sonra bayağı yani çok şey ağladık.
Ve birkaç gün böyle aradık ama bulamadık.
Bayağı aradık ama kayboldu. Ya onu öldürdüler, öldürmüş de olabilir Ceyda.
Çarpmış olabilir.
Evet. Hayvanlar şey tüfekle pat.
Hiçbir yerde o kadar aradık ki.
Ama olmaları lazım bir yerde.
Ve bu arada bir şey söyleyeceğiz. Ve şimdi ikinci hikayeye geçiyoruz. Şimdi kapatın.
Bekle dur Ceyda, dur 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 dur. İşte arkadaşlar ondan sonra bayağı bir şey yaptılar. Ama biz e, hayvan severiz. Biz e, seviyoruz. Bizim saygımıza, bizim şeyimize duyma, saygı duymaları lazım. Biz hayvan se- severiz. Onlar değil ama bizim şeylerimize saygı duyup bize hakaret edemezler. Orada kadın bize resmen hakaret etti arkadaşlar. Yani ben bunu sev... Sosis e, tavuk kopa- ko- kovalamaya başladı. Biz bayağı ağladık. Sonra kay- sonra gittik, kaybolduk. İkinci olayı anlatacağız. Şimdi görüşürüz.
Şimdi
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi yine konuşalım. Bir olay daha var. Bir sürü olay var da bir tanesini anlatalım.
Arkadaşlar şimdi dur bir dakika. Bu bok, bok yerine getiriyoruz. Bu bok bakın, dokunmayın bu boka. Şurada bok var. Ha. Şimdi portakalı gösterebilirsin. Suratını gösterme.
İçine koyma. İşte.
Siz konuşun, ben konuştum artık.
Nasıl geçme.
Siz konuşun.
Arka...
Şimdi ikinci hikayemiz ayağı kesik olan kedi.
Evet arkadaşlar, şimdi anlattık size sosisin hikayesini.
Sosisi aramaya
Sosisi arama, aramaya gittiğimiz bir gün bir baktık ayağı, bir ayağı yok olan bir kedi.
yok olan. Arka sağ ayak.
Evet, biz de onu di- direkt şöyle düşündük. Veterinere götürelim. Niye? Veterinerde arkadaşlar şöyle ayağı kesik de
Bizim
Bakarlar diye düşündük.
kanlı falan değildi ya.
Ha, kopuk bir ayağı ya yok, ayağı yok.
Önceden onun hikayesini de öğrendik tabii, sonra anlatırım.
Önceden olmamış.
Biz bunu bizim veteriner biraz yakınımızda ama çok değil.
Ya evet onu ama ama köpek ama kediyle mesafemiz bayağı uzaktı, veteriner mesafemiz uzaktı. Biz onu zor zar zor götürmeye çalıştık.
Yürütmeye çalıştık, götürmeye çalıştık.
Ama ayağı acıyordu yani, dinlene dinlene geliyordu.
Niye? Çünkü orada mama bulur.
Yani
Hani
kimse şey
ona
var ya,
yemedi.
bakar.
veterinerin önünde mama koyuyorlar.
Deniz sakın geç.
Veteriner mama koyuyor.
Deniz, Deniz sakın geçme, sakın sakın.
Tamam.
Ya belki koyar ona bakar diye düşündük ama işte zor zor getirdik. Neyse o anı anlat.
Evet.
Evet, şimdi biz bu kediyi biraz dinlendiriyoruz, biraz geçiriyoruz, biraz dinlendiriyoruz, biraz geçiyoruz. Ee, şey, e,
Sonunda e, e, şey A yüz birin
e, veterinere bir yirmi santim falan var yani.
orada veteriner karşısında A hayır bir, bir yirmi santim santim mi ölçüyoruz biz?
yirmi santim yok. Çüş.
Kilometre diyeceğim canım. Neyse.
Kilometre, metre, metre, metre.
Deniz sakın geçme.
Şimdi arkadaşlar diyeyim bak. Ee, şimdi bak e, aslında veteriner karşısında A yüz bir var.
Metre var. Birkaç.
A yüz birin karşısında bir çöp e, çöp yığını var. Oraya geldik.
Evet, biz kediyi e, pis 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 diyoruz. Kedi gelmiyor, uyuz gibi yatıp duruyor. Yorulmuştur dedik, birkaç dakika bekledik. Tekrar ondan sonra
Yine pisi pisi diyoruz, yine gelmiyor.
e, sonra e, de, e, Deniz gitti veterin, veterinerden mama alıp geldi.
Ya,
Deniz de veterinerden mamayı bir üç iki tane almış.
ama yine yemedi. Sonra uyuzluk yaptı. Bayağı getirdi. İlk yedi, sonra bir, bayağı getirdi. Uyuzluk yaptı, yine yemedi. Sonra oradaki bir tane kedi geldi yanımıza. O yemeye başladı birazcık. O da uyuzdu.
Evet.
O da uyuzdu ama. Ayrı, o ayrı bir uyuz.
Sonra e, onu o e, sokak kedisi ya. E, biz onun evin yanından almıştık bir evin. Orada yaşayan kadın vardı. O kediyi tanıyorum.
Bir tane kadın geldi bize dedi ki
O da şey dedi, kedinin hikayesini anlattı.
e, bu kedi neymiş, milletin tavuklarını mı yemiş, ne yapmış da e, ayağını kesmişler.
Yani kesik gelmiş. Kendisi olmamış. Kesmişler onu.
Biz ilk önce şöyle düşündük. Arabanın altında kaldı diye düşündük.
Ama hiç öyle olmadı. Ke il
Ama kadın dedi ki ben ona bakıyorum dedi. Baksaydı böyle aç olmaz. O da açtı.
işte. Ve kedi uyuz uyuz gelmedi. Biz de sonunda kediye.
Biz de bıraktık artık. Çarpılacaktı çünkü biz de. Orada bir tane köpek vardı. Biz pisi pisi deyince yanımıza geldi. Biz de korktuk ısırır diye.
Biz de ke
Artık bırakalım onu artık git git dedik. Bıraktık gittik eve.
sinirlendim ya, gel diyoruz gelmiyor.
Bir tane çakasımız geldi ama hayvansever oldu, yapamadık.
Bir de şey yapıyorum, kucaklayarak götürmeye çalışıyorum, elimi ısırmıyor.
Neyse. Şey yapıyor. Pıs. Yapıyor. Pıs. Bir tane şöyle pençe kaçacak olacak. Çünkü onun aşısı olmadığı için bizi dokunmuyoruz. Çünkü bizim e, aşı, aşı yapabilir.
O kadar uyuz bir kediydi ki söylem, söylemem ayıp olacak ama ben arkasından bela okudum.
Sonra e,
Ve biz o kediyi şey yaptığımızda gördüğümüz saat on beşte, e, sonra o kedinin yanımızdan ayrıldığımız saat on yediydi.
işte yeri kapatma. İşte arkadaşlar öyleydi. Bu da olay. Hmm, bir sürü yani şimdi görüşürüz.
Yeni olayı anlatacağız. on dakika, Ekin on dakika şey yapsın, bekleyelim.
Görüşürüz.
Bekle.
Arkadaşlar geçmiyoruz karşısına. Aç.
Açtım.
Tamam. Arkadaşlar bir olay bir olay daha var ama bu olay
De sakın geçme. Teyze olayını anlatayım. Ekin anlattık zaten onu.
anlatmadık, onu atmadık.
Bir şey olmaz.
Atmadık. Ya neyse.
Anlatmayalım da.
Başka olay ne vardı?
Ee,
Ha bir olay daha vardı. O da kedi köpekle ilgili iki tane. Neyse. Şimdi biz A yüz bire girdik. Bir tane bir şey tatmak istedik. Ee, ona yani bir tane bir şey yiyelim dedik. Yani bir tane hani
Yiyelim demedik de şey ya, babam süt istemiş.
he, süt istemişti. Biz de hani e, süt istemişti işte. Biz tam giderken e, A yüz bire vardık. E, şey yaptı köpek. E, bir tane köpek gördük. Köpeğin ayağı sakat. Arka sol ayağı sakat. Kıpırayamıyor. Şöyle yapıyor.
Sürünüyor.
Şöyle sürüyor ya. Bir ayağı bu böyle yürüyor.
şöyle.
Şöyle sürüyor.
Arka ayağını.
Ondan sonra biz de kıyamadık. Bunu hani bir çubuk kraker, bir süt alalım. Süt çok çok pahalıydı. Süt aldık. Çubuk kraker alalım dedik. Aldık çıktık. Köpeği arıyoruz. Bisikletle sonra eve varınca bisiklete çıktı. Bisiklet yok. Ceyda koşarak eve gitti. Bisikleti aldı. Bisikletle arıyoruz. Yok kardeşim. Oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Yok abicim. Hiçbir yerde yok.
Sonra biz ümidimizi kestik. Aa, sonra Ceyda bakmış köpek şeyin orada.
Fırına doğru gitmiş. Bir de çok üzüldüm. Ekmek alan kişilerin arkasından koşuyor.
Evet ama biz vereme biz çubuk kraker
Biz gidemedik çünkü babam çağırdı.
evet, çubuk krakerler falan koyduk ama yemiştir belki. Sonra tam eve giderken bir kedi daha gördük. Kedi ayağı hiç basamıyordu. Ama birazcık bassa bile bu basam ayağı hani orada yok kopmuş kopmuş gibi felç felçti.
Felç.
Böyle hiç dokunamadı. Ondan sonra ona çubuk kraker verdik. Yedi, ilk önce bize korktu, yemedi. Sonra biz gidince yemeye başladı. Sonra biz de gittik. Ee, ama Ceyda sonra elini çubuk krakerle aramaya başladı. Vermeye çalıştı ama gitti.
Öyle işte, bu da üçüncü olayımız. Bir sürü olayları var kardeşim.
Bir olayımız daha var ama sonra
Şimdi kapatıyorum, kapatıyorum. Üç. Evet.
Hmm, boncuk değil pardon.
Ya evet.
İp ip.
Sus bir sus bir sus.
Ya Deniz sus ya.
Arkadaşlar işte öyle. Ee, öyle işte. Başka olay var mıydı?
Var.
Başka olay var mı?
Kelebek olayı.
Hmm. Bir gün cumartesi günüydü. Bir cumartesi günü. Yola çıktık. Karşımın kursu vardı, futbol kursu vardı. Kursa gidiyorduk. Annemler önüne gitti. Onlar vardı. Kur- kurs başladı. Biz de arkasından geliyorduk. Sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ceyda yolda kedi var, ay kelebek var dedi. Biz yolda bir baktık kelebek var. Tek antenli bir kelebek.
Ben dedim.
Evet Denizli'de. İşte Denizli'de.
Pardon, Deniz dedi. Neyse boş verin. Kim dediyse dedi. Ondan sonra biz onu elimize aldık. Ee, oraya doğru götürdük.
Meğerse üstünden araba geçmiş, anteni ezilmiş.
Onları e, işte ondan sonra aldık. Eli, bisikletle giderken elimizden bir kaçtı, bir daha yola düştü. Araba gelmeden yolun ortasına hemen aldık. Götürmeye çalıştık. Zor zor götürüyoruz. Bisikletimiz var. Nasıl götürelim? Verdik, bisikleti koyduk. Ona yem almaya aramaya çıktık. Yemler falan bulduk. Su bulduk. Su içti. Su içmedi. Uyuzluk yaptı. İçmedi bu saftirik şey kelebek. Mama veriyoruz. Polen veriyoruz. Aa yok.
Al Ekin al. Kahvelere bir bakacağım.
Saftirik. Saftirik mi saftirik ya? Basmıyor basmıyor.
Bizim önceki bir kere daha
Gel basmıyor. Gel şuraya.
arkadaşlar biz bir kere daha öyle bir kelebek bulmuştuk uçamayan. O suyu içti, gördük an şey yapıyor.
O ama onu sonra bıraktık. O öldü zaten. Neyse o bıraktık, o uçtu.
Sonra sonra o da yanlışlıkla onu da şey oldu. Öldü.
Arkadaşlar bir dakika. Bir havlam var. Kaleme tut, kaleme tut, hemen tut.
Ezecek, ezecek.
Hemen ben. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar hayvanların hayvan çok ağladı, öldü sandık. Onlara baktık geldik. Şimdi ha, ne anlatıyorduk biz?
Kelebek.
İşte kelebeği aldık, bakmaya çalıştık, eve getirdik. Sonra kurs bitti falan, orada baktık, eve getirdik. Annem dedi ki bunu bırakın dedi. Elini şey, o, o ölür de dedi.
Ölür zaten dedi.
Ölecek zaten o dedi. Çünkü tek anten hiçbir şey yok. Duyamaz yani, duyamıyor. Ona su içmeye çalışıyoruz. Ant, şey, borusunu çıkarsam mı çıkarmasam mı diye düşünüyor aklına. Çok ser, çok sinir etti bizi. Sersem bir ke- köpek kelebek. Ay kedi köpek diyorum ya. Kelebek. Sonra baktık baktık sinirim bozdu bu. Buna süt içiyoruz olmuyor. Ay süt.
Su su.
Ben konuşmuyorum. Benim Türkçem bozuldu.
Su içiriyoruz.
Su içiyorum olmuyor. Ay su kesin.
Su içiriyoruz, olmuyor. Ediyoruz, olmuyor. Bilmem ne, işte olmuyor hiçbir şekilde. Sonra biz e, bunu bıraktık, şu e, şeyin oraya bıraktık. Çiçeklerin olduğu yere bıraktık. Belki oradan uçar gider diye bıraktık.
Orada uçmuş.
Sonra bir baktık dönü yoktu.
Arkadaşlar bir kelebeğin hayatını kurtardık.
Evet arkadaşlar, çok ama çok eski bir gün. Çok ama bayağı oldu. Bir yıl oldu.
Bir yıl olmadı Ekin, abartma.
Bir yıl olmadı. Ekin
Bir yıl oldu.
Olmadı.
çüş, abartma.
Oldu.
Ekin abartma istiyorsan.
Ne?
Ne bir yıl Ekin, ay oldu ay.
Ay bir üç dört ay oldu yani.
Canım. Kanarya bulduğumuzda, kırlangıç bulduğumuzdaki kelebekten bahsediyorum ben. O bir yıl oldu.
Sen kelebek mi?
Kelebek mi?
Sen kelebek diyorsun ya.
Biz şurada bulduğumuz kelebeği bahsediyoruz.
Ha, pardon.
Kırlangıç başka olay.
Tövbe tövbe.
Kelebek ama biz şurada, şurada da bir tane kelebek kurtardık.
Aa doğru lan, kırlangıç da var.
Onu, arkadaşlar bakın. Biz benim evime gitmiştik. O kelebek, o kelebekte de vardı. Bir tane kelebek var. Neyse onu anlatayım. Siz şimdi anlarsınız. Arkadaşlar şimdi e, bir tane dur Deniz, kelebeği anlatacağım.
Kırlangıç vardı.
Bir tane kelebek olay var.
Ya Deniz bir hoş ya.
Dur bir dur. Kelebek. Dur sen anlama. Dur siz bir hatırlamıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ay siz sen yiyordun pardon.
Ben de var.
Tut. Kesmedim, ısırmadım. Arkadaşlar e, tut, sen tut.
Tut.
Arkadaşlar batırma. Arkadaşlar şimdi bizim evin önünde e, yerde bir tane kelebek gördük. Bu kelebeği aldık ama bir toprak kazıp oraya koyduk. Biz Ceyda'la beraber kelebeği kanatlı, kanadını kırılmış, kanadını iyileştirmeye çalıştık. O bir onu şey yapmaya çalıştık, hatırladınız.
Evet.
Ee, onu iyileştirdik, e, iyileştirmeye çalıştık. Sonra kanadını baktık, su verdik, mamasını verdik. Bu kelebeği elimize aldığımız anda uçtu. Biz bir hayat, kelebeğin hayatını kurtarmış olduk. Sonra e, biz evin e, arka tarafına gitmiştik. O yan e, evin orada böyle e, duruyorduk. Sonra Ceyda böyle yüksek bir yerden attı. Ayağını böyle ayağını tam böyle basıyordu arkadaşlar. Ceyda dedim ki dur Ceyda basma dedim. Çünkü ben yerde şu küçücük bir yavru bir e, kırlangıç kırlangıç kuşu gördüm.
Karar. Pardon.
E, <laughs> Ceyda tam basacaktım. Ceyda katil oluyordu. O gün görmedi ama katil olmuyordu aslında. Arkadaşlar neyse.
İşte.
Arkadaşlar işte öyle. Yani ona bir tane dondurma kabına
Sonra ona yemek verdik, su verdik.
Evet, evet sessiz olun biraz.
ya, dondurma kabına yapraklar koyduk arkadaşlar. Oraya su koyduk. Mama ko- <laughs> solucan bulmaya çalıştık, bulamadık. Aç kaldı neyse. Sonra e, uçmaya başladı. Bunu da uçurduk. Annesi varmış ama yere düşmüş galiba. İşte uçtu. Bunun adını cik cik koyduk. Cik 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 bir şarkılar söyledik. Bizim evimize böyle bu aylarda ben birkaç hafta önce görmüştüm. Bizim evine gelip ötüyor. Çünkü ötme sebebi cik cik yani. Cik cik koymamın sebebi ötüyordu. Cik cik diyorum bana ötüyor yani. Bize alışmış bayağı. O da annesine kavuştu gitti. Büyümüş bayağı. İşte öyle. Başka olay vardı. Olay olay. Bıktım olaylardan.
Hmm.
Başka olay yok, hadi kapatalım ya.
Arkadaşlar.